Merhaba gençler. Daha evvelki videolarımda size hem şu an görmüş olduğunuz bu güzel soruyu göstermiştim, hem de hemen bir önceki videomda da size türetilirken ünlü kaybına uğramış olan sözcükleri tek tek anlatmaya çalışmıştım. Tabii ki bir sürü sözcük var ancak biz ÖSYM'nin en çok sorduğu ve sorması muhtemel olanlar üzerinden gidiyoruz biliyorsunuz ki. Haydi yine klasik bir biçimde soru kökümüzü okuyarak başlayalım soru çözümümüze. Soru kökümüz ne diyor gençler? Yukarıdaki altı çizili ifadelerden hangisinde ünlü düşmesi yoktur diyor. Yani yine ne var burada? Fark ettiğiniz gibi olumsuz ifadeyle oluşturulmuş bir soru köküyle karşı karşıyayız. Ama bizim açımızdan bu soruyu kolaylaştıran etken nedir? Kelimelerimizin belli olması. Yani ben şu metnin tamamını incelemektense ÖSYM'nin bizzat altını çizmiş olduğu bu beş kelimeyi incelediğim takdirde saniyeler içinde doğru cevaba ulaşacağım. Sorumuz iki bin on altı yılı L Y S'de çıkmış bir soru örneğidir. Haydi başlayalım. Birinci kelimemiz çevre. Ben ne demiştim size gençler videoda? Kelime çevirmektir. Çevirmekten ne oluyor? Çevre oluyor. Bir diğer kelimemiz gençler. Hemen şuna yazalım çevre. Türetilirken ünlü kaybına uğramış. Neden? Çünkü i ışık hızında düşmüş. İkinci kelimemiz nedir gençler? Ayrılan. Kelimemin kökü neydi hatırlıyor muyuz? Ayırmaktı. Ayırmaktan ayrılmak. Ne oluyor? Yine ünlüyle başlayan bire kaldığında son hecemdeki ünlüm düşüyor. Hecemdeki ünlüm. Ve ortaya ne çıkıyor gençler? Ayır değil, ayrıl çıkıyor. Yani yine ne var? Ünlü düşmesi örneği var. Bir diğeri kısmı. Kelimem nedir gençler? Kısımdır. I ünlüsü geliyor ve ünlü geldiği için benim son hecemdeki ünlüm yine düşüyor ve neye dönüşüyor? Kısımdan kısmı oluyor. Bakın çevre ve ayrılmak türetilirken ünlü kaybına örnektir. Kısmı ise nedir? Çekim eki. Çekim eki geldiğinde ünlü kaybı olmuştu. Nesirden nesri, şehirden şehri, nesilden nesli gibi.
Dördüncü kelimeme bakıyorum gençler. Kıvrımlı. Kelimem aslında nedir? Kıvırdır. Kıvıra ı ile başlayan bir ek geldiğinde ne oluyor? Son hecedeki ünlü yine düşüyor ve kıvırmaktan ne olmuş gençler? Kıvrım olmuş. Fiilken isme dönmüş. O halde kıvrım yine nedir? Türetilirken ünlü kaybına uğrayan bir kelimedir. Son olarak yol kelimesine bakıyorum. Kelimenin kendisi yol. Larlar çokluk eki, yolları. Neyin yolları? Yaylanın yolları. İyelik eki. O zaman burada bakıldığında herhangi bir ses olayı var mı? Ünlü düşmesi dahil olmak üzere hiçbir ses olayımız yok gençler. Yani doğru cevabımız E şıkkı olacak. Görmüş olduğunuz gibi bir önceki videomda söylediğim, yanlış hatırlamıyor isem ikinci videomda yine çekmiş olduğum ve şu köşeye yazdığım kelimeler ÖSYM'nin en çok sorduğu kelimelerdir. Bu yılda çıkması muhtemeldir. Bugün bu sorumuz oldukça hızlı olduğu için ikinci bir soru daha çözeceğiz. Tatam diyoruz ve ikinci sorumuza geçiş yapıyoruz. Bu da çok kolay bir soru gençler. iki bin on üç yılında bu da çıkmış bir soru. Yine ÖSYM'nin sorduğu çok keyifli ve gerçekten çözmesi kolay bir sorudur bu. Haydi bakalım nasıl başlıyorduk? Artık siz de benim Elif Hoca'nın yani benim yöntemimi öğrendiniz. Soru köküme bakıyorum. Yukarıdaki met- yukarıdaki metinde aşağıdaki ses olaylarından hangisi bulunmamaktadır diyor. Ve bende yine ne istiyor benden? Olumsuz bir soru kökü var. Bulunmayanı bulmamı istiyor. Haydi bakalım kelimelerime. Eskiden ülkelerin zenginliğinin, işte en sevdiğim kelime bu arkadaş gibi kelimeler gençler. Aynı anda iki ses olayını bana versin. Hani derler ya canımı yesin. Zenginlik. Zenginlik. İ. Şimdi kelimem benim P, Ç, T, K sert ünsüzlerinden K ile bitmiş mi? A, E, I, I vesaire sekiz adet ünlümden İ ile başlayan bir ek almış mı? Gençler o zaman kuralım neydi? Ünlüyle başlayan bir ek aldığında P, Ç, T, K yumuşayıp sırasıyla B, C, D, G ya da yumuşak G'ye dönüşüyor idi. Dönüşmüş mü? Yani benim bu arkadaşım ne yapmış gençler? Yumuşacık olmuş. Yumuşamış. Zenginliğinin hatırlıyor muyuz? In, in eki tamlayan ekiydi. Ünlü, yine ünlüyle başlayan bir tamlayan ve aradaki N eki. Bu N eki ne ekiydi gençler? Yaşasın dediğimiz Kaynaştırma ünsüzü ekiydi. Ölçütü. Şıklarımızda bakıyorum, böyle bir kural yok ama bil diye söylüyorum. Ölçüt kelimesine gelen ü eki, süte gelen e eki, ahlak kelimesine gelen ı eki, hukuk diyelim, ne diyelim, u diyelim. Ya da ne diyelim mesela top u diyelim. Saç a diyelim. Gençler ölçüt ölçütü, süt süte, ahlakı, hukuku, topu, saça vesaire. Mesela pek iyi derken normalde benim bir kuralım vardı gençler. Kuralım neydi? Az evvel söylediğim şey. P Ç T K ünsüzlerinden biriyle biten kelime ve ünlüyle başlayan bir ek geldiğinde o kelimelerin son harfi olan o P Ç T K ünsüzü yumuşayarak sırası ile B, C, D, G ya da yumuşak G'ye dönüşüyor idi. E bakıyorum ölçütten ölçütü, sütten süte, ahlakı, hukuku, şöyle çizelim, topu, saça. E bunlar yumuşamamış. Acaba yazım yanlışı mı yapıyoruz? Tabii ki yapmıyoruz. Gençler biz özellikle de tek heceli kelimelerde bu görülüyor. Ne diyoruz bu olaya? Ünsüz yumuşamasına ya da ünsüz değişimine aykırılık. Türkçe'de böyle bir yazım yoktur bu arada. Bir kısmını küçük, bir kısmını büyük. Ben dikkatinizi çeksin diye yazıyorum. Ünsüz değişimine aykırılık örneğidir. Bu da onlardan biridir. İşte sahip olunan toprak ve doğal kaynakların miktarıydı. Evet gençler, devam ediyoruz. Zenginleşmenin yolu daha geniş topraklara hükmetmekten diyor. Kelimem aslında neydi benim? Yine bir önceki videomda anlattığım bir kelime bu. Bakın bu da çıkmış bir soru. Hüküm etmek değil mi? Hüküm etmek. Peki buradaki ü ne oluyor? Düşüyor ve neye dönüşüyor? Hükmetmek oluyor. O zaman gençler bu ne örneğidir? Ünlü yani hece düşmesi örneğidir. Bitti mi? Bitmedi. İkinci bir ses olayım daha var burada. Hükmetmek. Gençler benim fıstıkçı şahap ünsüzlerim vardı. Neydi bu ünsüzler?
F, S, T, K, Ç, Ş, H, P idi. Fıstıkçı Şahap ünsüzlerinden biriyle bitiyorsa kelimem, bakın K ünsüzüyle bitmiş. Ve buna B, C, D, G ile başlayan ekler geliyor ise bazıları diyor ki hocam işte G ile başlayan ek nedir? Hemen söyleyelim. At, G, atmak ve G ile başlayan bir ek geliyor. Atkıdan ne oluyor? Atkı oluyor. Mesela seç, gin, Ç ile bitmiş, G ile başlayan bir ek geliyor. Seç, kin oluyor gibi gençler. Bu sorularınızı da yanıtlamış olalım böylece. Ve buna B, C, D, G ile başlayan bir ek geldiğinde o B, C, D, G neye dönüşüyor? Hükmetmekten yerine bu K, bu D'yi ne yapıyor? T'ye dönüştürüyor. Yani sertleştiriyor. Sertleşme yani benzeşme var mı? Var. Onu da bulduk gençler. Haydi devam edelim. Geçiyordu. Yor ekini görünce hemen zıplamıyoruz daralma diye. Hatırlarsanız daralma olabilmesi için A E geniş ünlüsüyle bitmesi gerekiyordu. Benim fiilim neyle bitmiş? Ç ile bitmiş. O zaman i'nin görevi burada neydi gençler, hatırlıyor muyuz? Yardımcı ses sadece. yirminci yüzyılın ikinci yarısından bilimsel araştırmalara ağırlık verilmesiyle bu anlayış değişti. Bilgi üretimi önem kazandı. Şimdi hemen hızlı bir biçimde şu yukarıya doğru gidiyoruz. yirminci yüzyılın ikinci yarısı ulama nasıl oluyordu gençler? İlk kelime ünsüzle bitecek, ikinci ünlüyle başlayacak. İlki ünsüzle bitecek, ikinci ünlüyle başlayacak. O halde benim burada ulama örneğim de var mıdır? Vardır. Haydi bakalım cevaplara şimdi. Ünlü düşmesi diyor. Hüküm etmekten hükmetmek olmuş. Bulduk. Ünsüz yumuşaması diyor. Zenginliği olmuş. Zenginlik, zenginliği olmuş. Bulduk. Ulama diyor. Bir, iki, iki ayrı yerde bulduk. Benzeşme diyor gençler. Ne demiştik biz buna? Etmekten değil, etmekten olmuş. Bulduk. O halde ne yoktur? Ünlü türemesi örneğimiz mevcut değildir. Evet gençler, ses olayları ile ilgili güzel videolar çektik. Çok güzel bir biçimde çıkmış ve çıkması muhtemel soruları birlikte inceledik. Pratik bilgiler, püf noktalara değindik. Videolarımız devam edecek. Anlam sorularıyla devam edeceğiz artık sorularımıza gençler. Bir dahaki videomuzda sözcükte anlam kısmıyla, yani sözcük, cümle ve paragrafları incelemeye başlayacağız. İyi çalışmalar diliyorum. Videolarımızı takip etmeyi ve Elif Hoca'ya sorun Instagram hesabımızdaki gönderilerimizi incelemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.